Şu anda şey YPG
2,5 milyon Filistinli mültecinin geleceği yer Mısır'dır ve Türkiye.
yok yok öyle bir şey olmayacak.
Yani
Olacak değil çünkü gitmeye başladı.
Daha çok
2,5 o zaman zaten senin bu söylediğine
Refah sınırı
İsrailler geliyor daha çok.
göre orası boşalacak ve adamlar istedikleri gibi kurulacaklar.
Yok yok, şu anda İsrailler gidiyor.
Benim Gazze'nin de 2 milyon insanın sürgün edileceğini görüyorum.
Bakayım. Şu anda Ben Gurion İstanbul Havalimanı arasında çok seri uçuşlar yapılıyor ve uçanların tamamı da Yahudiler.
Yahudiler geliyordur. O çok iyi olur Türkiye için.
Tamam, bak çok iyi mi?
Ben Türkiye için hayır Filistinliler de sen benim gibi bir bak ben Ümit abi şimdi kızacaktır.
Ama Filistinler gelirse kötü olur değil mi? Biliyorum. Ama anlaşılsın diye.
Eğer 2,5 milyon insan vatansız kalırsa elbette yani 1,5 milyonu Mısır'daysa 1 milyonu Türkiye'ye gelir. Ha bu çok bizim Türk vatandaşları çıldıracağını da biliyorum.
O 2,5 milyon kişi orada ölür, gene gelmezler.
Ama hep zaten var. Şu an Mısır'da 5 milyon Filistinli mülteci var.
Ya ben şu ankileri diyorum.
Ürdün'de de çok sayıda var.
Ürdün'de de çok var.
Bak ben öğrenciyken Gazze'de 1 milyon kişi vardı. Bugün Gazze'de 2,5 milyon kişi var.
Ama doğurganlıktan o.
Fark tamam işte.
Peki bir şey diyeceğim. Lübnan'da kaç Filistinli var?
Göç çok çok fazla.
Çok var.
Ürdün'de de var.
Hatta Filistinli mülteciler pek Türkiye'ye
Ürdün'de de çok var.
Var.
gelmedi. Son döneme kadar şu an bile Türkiye'de taş çatlasa Filistinli göçmen 100 bin kişi falandır.
O kadar, o kadar. Doğru.
Az yani, biz öyle çok da almadık biz yani.
Az az tabii tabii.
Bu işin yükünü Arap ülkeleri çekti yani açıkçası.
Doğru.
Arap ülkeleri çok iyi, yanı başı.
Yani başında
Tabii yakın.
Anladın mı yani?
olunca kabul etmek zorunda kaldı ve insanlara çok da kötü davrandılar ha.
Evet,
Filistinlilere de yani affedersin sokak.
Çok değişik olaylara gebe.
çalıştırıyorlar bilmem ne. Bir tek Ürdün'de rahatlar biraz bildiğim.
Evet.